Şehit olmadan 3 gün önce de rüyamda görmüştüm eşimin şehit olacağını. Şehadet getirerek de şehit oluyordu. Ama söylemedim ben ona. Hani konduramadım. Darbeden sonra o da çok üzülmüştü. Özel harekattaki arkadaşlarını kaybedince. Ben biraz onlara hani şey yaptım, insan kendine yakıştıramaz ya.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Onun ailesinden önceydi vatan aşkı. Bizlerden önceydi. Özel harekat onun için bir bağımlılıktı. Tunceli'den geldikten sonra sadece 3 hafta başka birimde çalıştı. Onun için işkenceydi sanki. Benim içim rahat etmiyor derdi. Ben derdik hani bu sefer de gitmesen derdik çocuklar biz. Siz burada rahatsınız diyordu. Benim orada arkadaşlarım, vatanım. O şehitgildeyken ben burada rahat uyuyamıyorum derdi. 16 yıllık evliydik işte. 16 yıllık evliliğim boyunca hiçbir sıkıntısını ben bilmem. Yeri geldi aç kalınmış, yeri geldi soğukta kalınmış. Hiçbirinden bahsetmedi. Yani konuşurduk. Derdim ki biz mi savaştayız, sen tatilde misin? Yani çok mütevazı bir insandı. Onun övündüğünü, yaptığını derdi. Ben hiç vuramıyorum ya, ben hiç ateş edemem derdi. Ama keskin nişancıymış benim eşim. Son geldiğinde bir 2-3 hafta durdurabildik sadece zorla. Ama işkenceydi ona. Aklı fikri doğudaydı. Yani bir an önce oraya gitmek. Arkadaşları geldi, arabayla artık gidecekler. Valizini öyle bir attı ki arabaya. Yani dedim ben o kurtuluyorum diye insan kaçar ya. Çünkü burada sanki o iple bağlı gibi hissediyordu kendini. Bir an önce oraya gitmek istiyordu. Arabaya bindi. Ben de böyle tuhaf baktım ilk defa o gün yani. Dedim sanki yani biliyordum onun burada zoraki durduğunu, gönülsüz durduğunu biliyordum. Bize de bir şey diyemiyordu ama aklı gönlü oradaydı. El salladı gitti işte.
Sabah gidecekti. Kapının önüne minibüs geldi. En son el salladı. O zaman görüştük. Başka da.
Yeğeni Ankara'dan aldı geldi cenazeyi. Yenge dedi, üzülme dedi. Amcam dedi. Eşim çünkü çok mütevazı bir insandı. Yani varlığını anlamazdınız. Gittik de cenazeyi almaya dedi. Ya bu Ramazan Akyürek oradaki müdürlerden biri. Nasıl bir insanmış? İsmini o kadar duydum ki Ankara'da. Tanışmak nasip olmadı hani. Bu vatan, millet aşkı, onun o görev aşkını o kadar duydum ki Ankara'da. Tunceli adını kazıtmış bu adam. Merak ediyordum. Ama nasip bu şekildeymiş. Deyince sen ağlama dedi yenge dedi. Biz dedi orada öyle bir gururlandık ki dedi. Eşimin üzerinden sadece bu cüzdanı çıktı. Böyle. Yani çok bir de o parayla pulla çok işi olmazdı işte, sadece karnını doyuracak kadar bir 3-5 kuruşu olur işte. Çok para taşımazdı. Bir de bu dua çıktı. Diyorum ya, çok inançlı bir insandı. Göreve çıkmadan önce abdestiyle çıkar, namazlarını eksiltmez. O zorluklarda oruçlarını bile tutmuş yani nafile oruçlarını. Bir de silah parçalanıp gelmişti. Öyle o tamir oldu, sonra bize teslim edildi. Hani söz var ya, oğulsuz yaşanır, vatansız yaşanmaz diye. Doğru. İçimiz yansa da bizler onun bilincindeyiz. Başımız dik çok şükür. Devletimizden Allah bin kat razı olsun. Çok şükür bize o değeri veriyorlar. Bizleri boş verin. Onların hatırlanması benim için çok çok mutlu edici bir şey. Biri onun ismini hatırladı mı bizi boş verin. Ben mutlu oluyorum yani. Ne güzel diyorum. İsmini bırakıp gittin. Şanını, şerefini. Çok şükür bizim de başımız dik.
Cennetten yer ayırmış.